If I could take you up in paradise above, if you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream, sweetheart. Hello.
Ha geldiler.
Yayında mısın abi?
Yayında mı reisim?
Hoş geldin. Ben bir selam vereyim ben yayına. Hoş buldum. Kimle konuşuyorum şu an?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyisiniz?
Şimdi eve geçelim.
İyiyiz. İyiyiz.
Merhaba.
İyiyiz abim.
Fotoğraf.
Güzel abim.
Geri çekilelim. Üşümeyin.
<laughs> Çok mu ses var?
Tamam biz geçelim şimdi. Nasıl kapanıyor bu?
Chatte mod olarak kim var?
Beraber. Şunu bir...
Hakan abinin bir telefonu yenilenmesi lazım.
Arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Hakan abi telefon ver.
Arkadaşlar beni takip eder misiniz?
Sen ne
Sağ olun, teşekkür
Ses iyi mi?
Görüşürüz.
ederim.
Allah'a emanet.
yayındaki mi?
Aha.
Ben TikTok'u bilmediğim için çok şey yapamadım.
İyi.
Testo Taylan yemin ederim videolarına kopuyorum ya. Reis hiç video girişi yapmadan etmeden tak diye girdi videoya lan. Videonun başladığını daha yeni öğrendim.
Harbi öyle.
Cipsler hep zararlı ya.
Evet ya. <laughs> Hakan abi hiç siklemedi amına koyayım. <laughs>
Cipsini vereyim mi tutayım mı?
Tut.
Sen nasılsın abi?
Ben de süperim vallahi.
Vallahi sizi çok özledim.
Vallahi ama biz de seni özledik.
Vallahi.
Tut. Heh.
Hakan. Hakan. Buyur abi. Geldiler abi. İşte.
Geldiler de bizi canlı yayına almasınlar. Bak şöyle arkadaş normal konuşacağım.
Yok yok geldi.
Canlı yayın istemiyorum ben.
Tamam.
Buldum abi. Yok yok abi olur mu öyle şey?
Yine çok şükür iyi.
Yok. Gel otur sen, yoruldum. Abi şöyle sana bir hediye getirmek istedim. Çam sakızı çoban armağanı, kabul edersen. Bir lokum.
Ne getirdi?
Allah razı olsun.
Seversin tatlı diye inşallah beğenirsin.
Güzel. Kaliteli marka.
Bu kadar geldi bunlar.
<laughs>
Pişmaniye benziyor.
Hoş geldin abla.
Hoş buldum.
Şunu çıkar.
Yardım edeyim mi?
Çıkar değil mi?
İstiyorsan çıkart, rahatsızsan. Yardım edeyim. Merhaba abi.
Hoş geldin.
Oo. Çok iyi çıkarış taktiği lan bu arada.
Dün gece de bir...
Cool.
Şunu nasıl çıkardı lan öyle?
<laughs> Şekilli.
Yakup'la bir yayın
<laughs> Arkadaşlar abonelikleri videodan sonra okuyacağım.
yapmışsın. Benim hakkımda bir şeyler söylemiş sana falan filan.
Haberiniz olsun.
Abla bizi kameraya mı çekin?
Hı hı.
Çekmeyeyim mi?
Çek.
Tamam.
Bak abi senin için dedi ki. Tamam.
He, çünkü kandırıyor. Gelen var ya gelen. Çok tehlikeli, kandırabilir seni.
He.
Sana şov yapacak, kandıracak, iyi gözükecek. Yemek de vermez. Adam yemek vermiyor. Sen diyorsun para <laughs> vermez mi? <laughs>
Yemek ne yedireceğim dedi.
Kardeşim adam daha yemek vermiyor. Sen kalkmıyorsun, para vermez mi diyorsun.
Yemek ne yedireceğim dedi ama bana.
Vallahi babacığım sana verse verse bir sosis ekmek yapar, olayı biter.
Yemek yedirmek zorunda değil ki adam.
Ne sıkıntın var, ne derdin var. Aslında ben seni buraya dinlemeye geldim ya. Biz
Benim evim borcu var abi.
bu oturduğun evin.
He. Evimizi yıktılar bizim.
Hı hı.
Toki'den bir ev verdiler buradan. 2 senedir ödeyemiyor. Annem öldü. 2 sene.
Annen yeni mi öldü?
He, 2 sene olacak.
Allah rahmet eylesin.
Ne kadar şu an tam borç miktarı?
Vallahi 150 milyon mu ne?
150 bin TL, anladım. TikTok'ta yayınlar yapıyorsun, oradan 3-5 bir şey kazanıyorsun inşallah.
150 bin alıyor.
Abi 300, 400 ekmek parası.
Elinden geldiğin kadar zaten bir oradan geliyor.
Çok atmıyorlar abi zaten.
Ya oradan gelen bağışlar maaşlar sana harçlık oluyordur.
He. TikTok'tan atıyorlar ya.
Hı hı.
Çoğunu TikTok kesiyor zaten.
Yani vergisini kesiyor.
Evet bayağı çok kesiyor.
Doğru. Abi vergi konusu mecbur. Ülkede her şey öyle. Kanun var, yasa var. Vergi kesmesi iyi bir şey. Sonradan başına bela olur.
Hı hı.
Benim tuvaletim yok. Oturmalı tuvaletim.
Evet.
Zorluk çekiyorum oturakana.
Onun dışında okula falan gitmedin hiç.
Yok. Bir sene gittim.
Hı hı, çocukken.
Küçükken. Bir de başka gitmedim. Kan kanserine başladım o zamanlar.
Neye başladın?
Kan kanserine.
He, kan kanserine. Çocukken. Kan kanseri lösemi oluyor değil mi abi?
Evet.
Lösemi. Cipsine devam edeceksen vereyim. Koydum oraya.
Yok abi sonra.
Abi dur üzücü andan. <laughs> Böyle birden cipsini vereyim deyince. <laughs> Reisim yesin cipsini.
<laughs> Konuyu değiştirmesi.
Burada günlerin nasıl geçiyor? TikTok yayın dışında ne yapıyorsun bir günde mesela?
Arkadaşlar geldim. Hoş geldiniz diyorum. Ondan sonra nasılsınız, iyi misiniz diyorum. Selam veriyorum. O başka.
10 numara. Bu arada buradan bir şey diyeceğim. Bu konuda seni çok rahatsız eden, taciz eden de var. Hakan abinin evin adresini bulmuşlar.
Çok var, çok var.
Yok, Getir'den yemek sepetinden 30 tane lahmacun, 40 tane pizza falan söylüyorlarmış.
Susmuyorum. Telefon.
Değil mi?
Tam bize yapıyorsunuz da bari bu adama yapmayın ya.
150 tane geldi dün.
Parasını ödemeden, hani parasını öder bir güzellik yapar. Parasını kapıda ödeme seçiyor. Hakan abi kuryelerle, firmalarla zor durumda bırakıyor.
Dün 150 tane büyük ayran, 150 tane teneke kola. Ondan sonra getirmişler. Abi ben 150 taneyi nasıl ödeyeyim?
Ya aslında yani gerçekten ne bekliyoruz ki zaten bu şey ülkenin bazı orospu çocuklarından. Yani deprem zamanında bile aynı şeyi yaptılar yani. Deprem zamanı düşünün bir de yani.
Ödemeye geç yani, onu içecek adam da bulmak zor yani.
Ha.
Yani böyle şeyleri yapmasak, hani Hakan abinin iyi niyetini suistimal etmesek.
Yani yazık gerçekten.
Çünkü bir insanın telefon numarasını, adresini bulmak böyle inanılmaz zor şeyler değil yani.
Aynen, bir de bundan komik olduğu için bir de bundan keyif alıyorlar.
Çok küçük bir ücret karşılığında gidip sanatçının da bulur, futbolcunun da bulur ama bu insanları taciz etmeye, yormaya.
Şu
Bu TikTok işlerini nereden sardın abi?
abi evvel kimsem yoktu. Bir ay, iki ay içinde o çoğaldı.
He, can sıkıntısından öyle bir şey yapayım dedin.
Evet abi.
Bir de abi diyor ya, bu arada Hakan abi 42 yaşında.
Koyabilirsin elini abi. Sıkıntı yok. Şey samimi davranabilirsin ben.
Ve abi diyor yani.
Zarar vermem sana. O Yakup'la buradan gideyim, o Yakup'la görüşeceğim. Terbiyesiz adam.
Vallahi ben karışmam abi. Ben onun lafına bakıp da çizecek değil.
Reisim be.
Açlık durumun ne? Aç mısın? Seni bir
Çok doğru bir davranış bu arada.
Hı?
yemek yemeye götürelim.
Kimsenin kimsenin lafıyla şey yapmayın, davranmayın.
Kendim bilin abi.
Neler seversin, ne yer, ne içersin? Kebap, İskender.
Abi boş ver.
Yok ya, boş ver, olur mu? Bu kadar gelmişiz senin için.
Adıyaman sofrası kuralım.
Araba nerede abi? Şurada mı?
Arabayı yanlışlıkla arkaya koydum. Sen arabayla gezmek istiyordun değil mi?
Hı.
Çünkü Hakan abi bana gelmeden önce şey dedi ya. Senin arabanla gezer miyiz falan dedi. Oradan sen küçük bir rica ettin.
Gezdir be reisim be.
Bir gezeriz gideriz. Buraları bilmiyorum zaten. Şu an Nevşehir'deyiz. Sen Nevşehirli misin? Burada doğdum büyüdüm.
Buranın böyle neyi meşhurdur?
Patatesi meşhur.
Patatesi.
Öyle mi?
Güzel patates severiz.
Evet.
Nasıl patatesi meşhur? Yani ne özelliği var?
Patates
Klasik şey kızarmış patatesten.
onu bilmiyorum da patatesle meşhur diye biliyoruz. Yani normal bayağı herhalde tam memleketi diye geçiyor.
Ha, yetişme olarak.
Hadi, evet.
Aa,
Cips diyen var.
patatesinden özel. İşte ben de o yüzden dedim. Dedim nasıl yapabiliyor? Ne bileyim sosu vardır. İşte toprağın bir özelliği falan vardır. Anladın mı?
Yoğun çıkan yer işte. En fazla orada çıkıyor.
Abi sen de gelebilirsin vallahi hiç.
Şimdi canlı yayına girmek istemiyorum da sizinle de biraz görüşmek istiyorum.
He, canlı yayın değil zaten ya. Şey yapabiliyorum ben, silebiliyorum. Sen gözükmek istemiyorsan.
Gözükmek istemiyorum. Ufak tefek muhtar adayım ben.
He, şey yapabilirsin.
Bak işte.
Ben koymam seni. Bu şey bant yayın. Hani buradaki direkt gitmiyor yani.
Evet.
O yüzden oturabilirsin. Gel abi istersen.
Bizim kafamızdaki endişemiz şu.
Hı hı.
Demek ki siz iyi bir konuya değindiniz. Dıştan işte sizi tehdit eden unsurlar oluyor.
Hı hı.
Evet.
Bu tür şeyler bizim başımıza da geliyor. Bunun başına da geliyor. Dövmeye geliyorlar buraya.
Dövmeye.
Ne?
Tabii dövmeye geliyorlar.
Ya şerefsiz.
Dövmeye geldiler abime.
Yani şimdi bu şeyden nasıl kurtulabiliriz? Yani bu burada yalnız kalan bir adam. Şimdi burada bir bacısı var. Bacısı işte sağa bulaşığa gidiyor. Sola insanlara bakmaya gidiyor. 3-5 kuruş yemeğine. Şimdi bunun başında devamlı durmuyor.
Evet.
Bu kendi başına burada giriyor, çıkıyor işte. Son 2 aydır da dediği gibi TikTok'a alıştı. Biz karşı çıkıyoruz ama onunla mutlu oluyorsa seslemiyoruz. Buraya gelen insanlar dövmeye geliyor, kapıyı kırıyor. Kapının halini gördünüz mü?
Gördüm de dövme sebebi şey mi? Bu sipariş muhabbetine mi yoksa?
Ya işte telefon ediyor. Telefon şeye düştüğü için herkes telefon ediyor, küfür ediyor.
Hı hı. Evet.
Demin ben burada 8.30-9 gibi geldiğimi varsay. Ondan bu tarafa en az 50, ben bildiğim 50, 50'si de bize terbiyesizce küfürler ediyor.
Kansız herif.
Ben şimdi aşağıdaydım. Telefonunu bir elime aldım. Dediğin gibi aynı durum. Sürekli bir numara arıyor. Sürekli.
Bu küfürlere ne ceza verdirebilir?
Bunun nasıl önlem
Ne yapabiliriz?
Savcılığa suç duyurusunda bulunmak için şikayet dilekçesi
alınabilir ki?
Telefonu değiştirdim.
Maalesef şu da var. Suç duyurusunda bulunamıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu durumlar benim de başıma ya. Allah'tan Hakan abi gibi ağır durum gelmedi ama telefon numaraları şu bu yaymaları, eve şey gelmeleri, polis gelmeleri, bunu ben de yaşadım ve hiçbir şey yapılamıyor. Bakın diyorum. Mesela dava açan yayıncılar da var bu konu hakkında. Hiçbir şey yapamadılar. Yani numara değiştirseniz bile numara gene aynı şekilde bulunuyor. Yani o numara gene bulunur. Buna özellikle Hakan abi için, anladın mı? Hani böyle tek başına yaşıyor, anladın mı? Bu ekstra bence bir önlem alınması gerekiyor diye düşünüyorum.
Bilmiyorum yani ben anlamadığım için çok bu konulardan ama ekstra ekstra önlemler alınması gerekiyor. Çünkü maalesef kansızlar, anladınız mı?
Maksimum numarası değiştirebilir.
Ay ne bileyim yani benim aklıma tek gelen şey yani özel koruma tarzında gibi bir şey yani, anladın mı? Yani ya da o evin etrafında sürekli dolaşan polis birimi, anladın mı? Yani demek benim aklıma sadece bunlar gelebiliyor. Keşke bütün yüreğimle söylüyorum. Keşke böyle kansız orospu evlatları olmasa.
Evet.
Takibinde savcılık bir ceza verecek. O cezayla yargılanacaklar. Zaten küfür edenlerin çoğu
Telefonunu mu?
Hı?
küçük yaşta.
Telefonunu mu arıyor?
Yani daha önce hiç savcılık görmemiş, polis
Telefonum nerede?
Burada bir yerdedir, dur.
görmemiş insanlar. Onu gördükten sonra büyük ihtimalle geri adım atacaklar. Uzlaşmaya çalışacaklar. Çünkü o eve sipariş
Bak
İşte o parayı da atıyorum devlet karşılasa olunabilir bir şey.
veren de 13-14 yaşlarında bir çocuktu.
Ya benim sadece şu an aklıma gelen bu yani.
Zaten şey olsaydı bakması lazım bu adam.
Ne zaten o yaştaki insanlar yapıyor yani.
Yani savcılık nedir bilmiyorlar, bunun hukuki sonuçlarını bilmedikleri için dağ başında yaşıyormuşuz gibi işlem yapıyorlar ama işte sonucunu gördükten sonra ceza alırlar.
Evet.
Sonra belli bir miktar tazminat ödemek zorunda kalırlar.
Vallahi bu burada yalnız kalıyor.
kapının şu araya sokuyorlar.
Anlatabildim mi?
Kapıyı açıyorlar.
Çok mu geri
Yani
O kadar.
kafalı insan?
bilmiyorum.
Hı.
Şimdi
Ondan sonra
Baksana kartla açıyorlarmış.
Hakan da bir de dar kesimde büyüyecek, 20 günde bir alkol alan adamım.
Bir de kartla açmaya çalışıyorlar kapıyı.
Evet.
Yani ben her gün, her hafta, her saat alkol alan biri değil.
Hı hı. Alabilirsin zaten, seni ilgilendirir yani.
Şimdi şerefime yemin ediyorum o gün psikolojim bozuldu ya. Arkadaşı yok. Birinin yanına varıp da derdini anlatacak kimsesi yok. Biz oradayız. Bir iki eniştesi var, geçim dünyası. Herkes başının çaresinde, derdinde.
kimse bak abi.
Ortamı bilmiyor.
Hı.
Babam öldü 32 sene oldu.
Allah rahmet eylesin.
Kimse gelmedi. Hiçbir eniştelerim, hiçbir bacılarım gelmedi. Bu eniştem benim halimi, hatırımı sorar. Evinde ekmeğin var mı? Suyun var mı?
Boyuna bakıyor adam, bunu diyor ki aklı başında biri belliyor. Küfür etse ona karşılıklı yumruk yiyor. Döven de oluyor, ağzı yüzü kıran da oluyor.
Gerçekten mi ya?
Tabii diyorum yani öyle şiddet görüyor.
Tekerlekli sandalyedeki adam.
Tabii canım. Yani senin görmediğin bir ton işler var.
Beni çok kişi döver abi.
Gerçekten mi diyorsun ya?
He?
En son ne zaman oldu mesela?
Mesela 3 ay evvel burada biri dövmüş, ağız yüz kırık.
3 ay.
Bu Nevşehir'in
Adam içmiş, içmiş, içmiş.
Bu Nevşehir'in insanı ile ilgili bir tespit miydi yoksa?
tespit abi ya. Buna buradaki, ben Nevşehirliyim ama hiçbir şekilde Nevşehir'i sevmeyen bir adam.
Ne insanlarını severim, ne havasını severim, ne de esnafını severim.
Ha chatte de biri dedi lan aynısını. Doğru galiba.
Sevmem abi.
Yani ben...
Bu itirafsa sevmem. Ben
Döverler abi beni.
yani bu baba yiğit olduğu için uzun işte kalıbına bakıyor adam, kafası çalışan biri belli.
Hı hı.
Bu kalkıyor orası diyor zaman geliyorlar ağzını yüzünü kırıyorlar. Yani bunun işi zor.
Zor abi.
Zor.
Şimdi ben de ya buraya gelmekteki amacım benim elimden maddi manevi. Şimdi biz bu videoları çekiyoruz.
Allah razı olsun.
Daha önce de böyle çektik. İzleyicilerimiz bize bağış yoluyla yolladığı oldu. Sonra ben o bağışı videoda konuk aldığım kişiye ilettim. Hakan abinin bir IBAN'ı ya da birisinin IBAN'ını alabiliriz abi. Bu suç mu bilmiyorum. Belki suç teşkil edebilir. Avukatım daha iyi bilir.
Kalkayım da ayağıma bakar mısınız?
Yok oğlum otur.
Neye bakar mıyız?
Ayağıma.
Ayağına derken?
Kısa, kısa.
Sen hiç yorma kendini. Yani
Söyledim ya.
gerek yok, kendini yorma.
Gerek yok Hakan'ım, gerek yok.
Biz seni yormaya gelmedik.
Gerek yok. Ama ben sizin iyi niyetinizden dolayı size teşekkür ederiz.
Sen benden bir şey istiyor musun? Bir rican, ihtiyacın olan bir şey.
Torunlarım Kayseri. Keşke Kayseri'de olsa.
Eksiğin, yediğin.
Evde tek yaşıyor değil mi Hakan abi?
Bu Kayseri'de olsa keşke.
Galiba bir kız kardeşi varmış.
Ben Kayseri,
Değil.
O da
Hı?
ben Ankara'yı sevmem Kayseri'yi sevdiğim kadar.
çalışıyormuş galiba. Temizliğe.
Nevşehir'i sevmem.
Ne alsın abi?
Bak inan bana.
Nasıl?
Bütün Kayseri'li
Ne
Kız
olsa
alsın ben
kardeşi var.
Tamam.
O da arada geliyor diye biliyorum.
Ama imkan.
Yani sürekli onunla kalmıyor diye biliyorum kız kardeşi.
Temizliğe gidiyormuş işte.
Dişleri de yıkılmış.
Ağızda hiç diş yok.
Evet. Yemek yerken sıkıntı oluyor.
sıkıntı oluyor.
Ne yiyebiliyorsun? Mesela ekmek mekmek yiyebiliyorsun.
İyi ama
Şöyle yumuşak ekmek ondan sonra çorba.
He, kolay ısırılabilen şeyler. Anladım. Et falan
Değil mi?
ısıramaz.
O da gidiyormuş ya doğal olarak.
yer sever dedim.
Şöyle dürttüğüm ondan sonra yiyor.
He.
Aslında gönüllü evde sürekli kalan bir bakıcı olsa çok iyi olur.
Vallahi abi.
Vallahi paşam ben ne diyeyim size bir şeyler ikram etmek isterim ama.
Yani gönüllü olmasa bile gene de bir belli maddi şey içerisinde.
Sen ne oldu? Hakan abi.
Hı?
Ne yapıyorsun?
İban'ımı istediydin ya.
Ha, IBAN'ını evet. Var değil mi banka hesabın?
<laughs> Kolay deyince dürüm
Hangi banka?
Ziraat.
ısmarlıyor. Reisim düşünmesin.
Ziraat, tamam. Ben bunu
Abi onu ne zaman yapabilirik?
videoyu yayınlayınca oraya ben bir şekilde hani bunu koyacağım. Yani senin Instagram'ın yok. Boş ver, kullanma zaten.
Evet.
Sende TikTok var, YouTube var.
Vallahi o tür şeylere girmesin abi.
Şunları.
Yo, ben dedim zaten.
Aa şu.
Evet. Instagram'a hiç
O
Şu.
girmesin özü.
varmış. Gelir sana bildirim. Senin gözlerin görüyor değil mi? Net görüyor her şeyi.
Sağ göz net görmez ha.
Abi benim gözüm görmez.
Sağ gözün görmüyor.
Sağ göz net görmez.
Bulanık görüyor.
Çok bulanık.
Vallahi.
Bak bunu kapatayım. Hiç görmez bu.
Kapatınca görmemen normal o. Ama sol görüyor yani.
Şunu kapatırsam görüyor bak. Bak. Görüyor.
Anladım, tamam.
Tamam.
Anladım. Şey
Kapatın görmüyor. Abi bana yeniden bir hesap açamam mı?
Ne hesabı?
Ha, şu senin şeyden, senin kullandığın hesaptan.
Onu senden takip mi edeyim kendimi? Öyle mi?
He.
He, ben göstereyim dur sana. Şu an benimle şey oldun.
Evet, adamın yanında avukat var. Avukata sorarak paylaştı.
Nasıl derler? Arkadaş oldun gibi bir şey şu an.
Tamam.
Bu telefonun markası ne?
Şey, Samsung.
İşini görüyor mu? Yani memnun musun?
Hakan'a yeter mi? Hakan bir yüz model. <laughs>
Ama kasıyordur telefon.
Yok, iyi gibi abi, çok kötü değil yani.
Evet.
Bak senden bir fotoğraf çekelim.
İşte tatlılığından, saygısından abi diyor.
Anı. Ya sürekli numaralar arıyor ya. Şimdi bunu kameraya göstersem ben suça gireceğim.
Numarayı göstermeyelim.
Numarayı göstermediğin gibi de istersen kamerayı hiç göstermeden birini aç da küfürleri bir dinle abi.
Evet, sürekli arıyor.
Açayım mı?
Birini aç.
Çok fazla küfür ediyorlar abi, bilginiz olsun.
Ablam kızmazsa ablam.
Yo, dur.
Yani birini aç bir küfürlere eğlenceye bir bak.
Direkt küfür ediyor yani adam.
Ne diyor?
Bazıları küfür ediyor, bazıları konuşmak istiyor.
Evet.
Bir tanesini geri arayayım mı? Dur bakayım. 13.
Geri aradığın zaman ama onu videoya koymaman gerekiyor.
Ara bir.
Neden yaparsın ki?
Yok, böyle şey yaparım. Dur bakayım. Arayayım mı?
Aa, ben de.
Şu arıyor değil mi? Hoparlörü alıyorum.
Çok rahat.
Alo.
Alo, buyurun, kimi aradınız?
Hakan Bey'le mi görüşüyorum?
Bak bak.
Yok, ben Taylan.
Alo.
Nerede var ya?
Bak abi aç.
Biri daha arıyor. Açayım mı?
Hı.
Böyle mi açılıyor? Alo, merhaba.
Merhaba.
Buyurun, kimi aramıştınız?
Ali abi aramıştım ama.
Ali mi? Yok. Ali...
Berber.
Ha, bu yanlış.
Yanlış mı?
Yok, Ali değil.
Yok lan, bilerek öyle yapıyor büyük ihtimal.
Yanlış oldu.
Kusura bakmayın.
Büyük ihtimal yanlış isim deyince R yaptı.
İyi günler.
Hakan'a ver de Hakan bir açsın gelene de bak.
He, evet.
<laughs> Görüyorsun değil mi? Çok var.
Alo.
Alo.
Ha.
Buyurun.
Kardeşim, ben askerlikten arıyorum. Askere gitmemişsin.
Bak.
Bak nasıl trollüyor.
Evet.
Niye?
İşte gitmedim.
Nasıl gülüyor arkadan kikir bir de.
Polisler gelecek seni alacak, haberin olsun.
Görüyor musun?
Hazırlan bugün.
Şu an burada yaklaşık 8 kişi avukatla dahil seni dinliyoruz.
Aha.
Başka bir şey söylemek ister misin?
Yok abi ya sağ ol. Şey diyecektim ya, merak ettim sesini duyayım dedim gerçek mi diye de.
Tamam da adamla niye dalga geçiyorsun?
Aha, aynen.
Ya abi <laughs> ne bileyim ya, kusura bakmayın, özür dilerim Hakan abi.
Aynen.
Bak nasıl bir de R yapıyorlar.
Bu Hakan abi hoşuna gitmiyor böyle aramayınca.
Bak görüyor musun? Bunlar kanka ben çok sinirleniyorum böyle durumlara ya.
Ben Taylan bu arada. Tanır mısın bilmiyorum da.
Memnun oldum abi.
Sesi titredi adamın bu arada.
Taylan abi, ben de Serhat.
Ya bunların sadece sesi değil götlerinin de titremesi lazım, anladın mı?
Bir daha böyle şeyler yapmazsan daha güzel olur. Başına da iş alma boş boşuna.
Yok yok abi ya, kusura bakmayın, sesini duyayım dedim ya. Merak ettim doğru mu değil mi diye.
He, aynen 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 aynen. Aynen aha, aynen.
Tamam, iyi günler.
42 yaşındayım abi.
Yok.
Aynen aynen.
42 mi 43 mü?
40
81 doğru.
Bir sesini duyayım nasıl aynen.
81'liyim.
Nasıl 43 ya? Aynen 43.
<laughs> Reis bir keyif aldı Hakan abi.
Yalnız
<laughs> Çocuk R yaptı ya, Hakan abi bir keyif alışı var.
sanki.
Keyif al abim, boş ver.
42 yaşındayım. 6. ayın 14'ünde gireceğim 43'üme.
2024'e girdin mi? Girdin say ya.
Gel.
He.
Gider tabii. Gitsin.
Kızmazsan bir ev turu yapabilir miyiz?
Şimdi yapar.
Tabii tabii.
Ay maşallah. Hemen geliyorum.
Yakışmış yalnız ha.
Gel abla benim de bura bak. Odam.
Hı.
Bura benim odam.
Çok güzel. Ne güzel bak, ışık alıyor bayağı.
Hı.
Ev manzarası da var. Önü açık en azından.
Bunlar su. Ne güzel. Çok güzel.
Bu kısım tuvalet oturamadığım burası değil mi?
Ama şu şişe ne lan?
Ya.
Hakan abi bunu aslında yaptırabiliriz bak. Sen bu rahat edemiyorsun burada.
Evet. Yanlarına şey demirlik ekleniyor değil mi?
Benim anladım.
Demirlik ve o komple değişecek baksana.
Bunu buralarda vardır bunun şeyi.
Evet. Kırılmışlar.
Ben bunu bir araştıracağım.
Oturup kalkamıyorum.
Bak bu o yapılır.
Cami var, eczane var.
Çok alçak.
Buralar tekinsiz yerler ya.
Yükseltilecek.
Sevmiyorsun değil mi buraları?
Bir de kapak ekleyip bir de kenarlarına şey yapacak.
Hı. Abi,
Hatta bazıları otomatik bile şey yapıyor. Mesela tuşa basmadan işte sifonu falan çek. Akıllı tuvalet. O da olur mesela.
evin evinde
O da şey yapar.
Bence parmaklı geçsin öyle tuvalet abi.
oturmayınca ne olacak? İcra gelecek yarın bir gün alıp gidecekler.
Hayır sensörlü.
Hakan abi TikTok'ta izlediğiniz, belki orada bir 15-20 saniye gördüğünüz, belki gülüp geçtiğiniz, anlam veremediğiniz ama tabii bambaşka hayatlar var. Bir şey mi istiyorsun, vereyim?
Kimsenin hayatını kimse şey yapma. İnsan dalga geçmeye gelince herkes geçiyor.
Bardak mı?
Maalesef ki.
Su içeceksin. Al. Musluktan içiyorsun. Biraz şöyle tut. Tamam. Afiyet olsun.
Ediyorlar. Ya bunu yapan her türlü kansızlık beklenir ki yani.
Gel. Yoruldun zaten. Bir şey yapalım mı? Ben seni güzel bir et yemeye götüreyim. Et yemeyi seviyor musun? Beraber yumuşak böyle yiyebileceğin. Otururuz. Bir çay kahve bir şeyler içeriz. 10 numara. Hava alırız. Dolaşırız. Tamam o zaman gocuğunu giyelim. Ay senin canını yerim maşallah.
Gocuğunu.
Bir masaj yapayım mı?
Hı.
Oh, bak buralarını rahatlat. Bu Nevşehir'in şehir planlaması çok kötü ya. Tutayım mı elini?
Harbiden çok tatlı adam.
Abi 2 tane et döner alabilir miyiz lavaşta?
Sabahleyin bir şey yemedim, seni bekledim.
Bir de şey Taylan abiyi beklemiş.
Bir ihtiyacımız gıda eksiği var evde.
Taylan abi ne yiyor?
Ne istiyorsan alalım. Ne seversin?
Salatalık alak,
Salatalık.
domates alak.
Balla aran iyiymiş. Şimdi sevmediğim bir şeyi de almayayım. Bal sever misin? Seversin tabii. Hangisi kalitelidir?
Bal parmak, bal parmak.
Şunlardan ben şunlardan al.
Hangisi? Şu mu? Tamam.
Pardon, çekim yapmanız yasak ama.
Tamam, çekmeyiz.
Tamam çekmeyiz. <laughs>
O yere yere koy.
Migros'ta çekim yasak mıymış ya?
Hakan abim be.
Ne?
Ay insanlar bir şey diyeceğim.
Mutlu oldu lan adam.
İnsan bol bol çekmiyor mu? Bilmiyorum, böyle çok görüyorum da YouTube'dan.
Allah.
Belki yere göre değişiyordur.
İşin gücün yoksa gün burada kalabilirsin.
Basmadık mı? Kaçıncı?
Ha, izin alınıp öyle mi çekiliyor?
Abi ben sana yük olmayayım valla.
Aa.
Çok güzel bir gün geçirdik. Seni hiçbir zaman unutmayacağım ya.
Zaten telefonunu falan değiştirirsen bana söylersin. İrtibatta kalırız.
Tamam.
Sen de helal.
Allah razı olsun.
Bir şey istediğinde falan telefon numaramı biliyorsun zaten. Her zaman irtibata geçebilirsin.
Abi onu bir kaydedebilir.
Kaydedeyim. Taylan diye kaydediyorum. Hakkını helal et, zaman ayırdın bize.
Senin hakkını helal et abi.
Sen et asıl, biz geldik o kadar ağırladın bizi.
Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun.
Ne?
Çok abur cubur cips mips bir daha yok.
Niye?
<clears throat> Az ye. Cips kola hep cips kola olmaz.
<laughs> Reis spor şeyini koydu ortaya.
Tamam.
O zaman ben gidiyorum.
Burada bitirelim.
<laughs> Harbi bitir.
Harbi bitirdi.